Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve an son dakika gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Evet arkadaşlar, 6 Haziran 2022 tarihine geldik ve yine malum fırsatçılık iş başında. Hani derler ya, ara vermeksizin, fırsatı kaçırmaksızın herkes açıkçası şurada piyasanın içinde bulunduğu takdirde arkadaşlar, özellikle sıfır otomobiller bayilerinden patır patır ya da her ne derse siz bunu ne olarak yaparsanız arkadaşlar, al sat, bu ticaretle uğraşan herkes araç bulmaya çalışıyor ve deli gibi araç arıyorlar arkadaşlar ki alıp yüksek fiyatlara, ilanlardakilerin görüyorsunuz zaten, şimdi göstereceğim, fiyatlara satılsın diye yine önüne geçilemeyen bir durum almaya başladı. Yine şimdi 800-900 bin lira normal bir vatandaşın alma ihtimali tabii ki dediğim gibi daha önce arabası olan arkadaşlar satıyor, üzerine kredi vesaire, ama buradaki çıkışı, trendi gören nasıl diyeyim, artık uyanık kesim mi? Artık bunun fırsatını iyi değerlendiren taraf mı arkadaşlar? Yine iş başında ve yine sarı sitelerde, ben size şuraya da koyacağım arkadaşlar, gene arabaları paylaşmaya başlamışlar. Hatırlarsanız bir sene önce de yine aynı senaryo vardı ve fırsatı hiç kaçırmayıp anında gün yüzüne yine çıktılar arkadaşlar. Egea'nın bas paketi 330 bin lira oldu. Malum siteye gidiyorsunuz arkadaşlar. Şu an pazar elinde bulunduran sitede bakıyorsunuz 363 bin TL'den başlıyor. Şuraya da zaten videosunu da koyacağım ekranda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 370-380 bin liraya kadar dayanan rakamlarda Egea satılıyor. Honda Civic'e bakıyorsunuz. Fabrikasyon arkadaşlar başlangıç paketi 780 bin lira, özür diliyorum 680 bin lira arkadaşlar. Ve buraya bakıyorsunuz 745 bin lira, 742 bin liradan başlıyor araba arkadaşlar. Yani fiyat aldı başını gidiyor yani. Yine tutulamayan bir seviyeler, 50 bin lira, 100 bin lira üstüne giden rakamlar. Kia Sportage'a bakıyorsunuz arkadaşlar. Başlangıç paket Cool bayide şu an 808 bin liraya satılıyor. Siteye bakıyorsunuz 930 bin liradan başlıyor arkadaşlar. Şimdi bayiden hadi aksesuar diyelim 820-830 bin liraya arabayı alıyorsunuz, 840'a. Aynı arabayı adamlar size 940'tan 930'dan başlıyor. Ya hani burada kim taraf haklı yani? Olay her zaman vatandaşı oluyor arkadaşlar. Şimdi herkes burada sıfır otomobil bayilerini suçluyor. Sıfır otomobil bayilerine gidiyor.
Ellerinden geldiği zaman ne alıcının kim olduğunu, ne satacak mı, alacak mı, binecek mi hiçbir şey anlayamıyorsunuz ki arkadaşlar. Az çok kendi arkadaşlarımdan da araba almak isteyenler var. Bayilere gidiyor. Yani herkesin bir ortak kanısı. Gerçekten şu özellikle şu sitede arkadaşlar bence artık tavan fiyatı koyulmalı ya. Yani böyle bir kafasına göre ticarette böyle bir absürt rakamlar olmamalı. Ya benim şahsi fikrim sıfır arabanın fiyatı ikinci elden pahalı olmamalı yani ne olursa olsun. Bir araba sıfırı 800 bin liraysa bayide ikinci el eskiden olduğu gibi arkadaşlar anahtar vurdum %5 %10 giderdi. 750, 770, 780 olması gereken budur. Yani bunu bence izin verilmemeli. Bakalım belki yeni durumlarla yeni değişiklikler olabilir. ÖTV'den engelli arkadaşlarımız, engelli kardeşlerimiz yararlanamıyor. Matrahta artık birkaç tane manuel model kaldı arkadaşlar. Gene fırsatçıların eline düştü. Gene anlıyoruz ki engelli indirimiyle alan vatandaşa gerçekten binici yani. Hani o ihtiyacı için alıyor. Hani gene bir umutlu, hani mantıklı satılması gereken ama gidiyorsunuz bayide sıfır adam araba alacağım diyor. Ver bana arabayı, örnek veriyorum. Alıp 50 bin lira 60 bin lira görüyorsunuz arkadaşlar. Kısa yoldan para kazanma. Artık herkes bunu ticari boyuta döktü. Ya herkes para kazansın ama böyle de olmaz arkadaşlar. Yani bir kuralı var. Olan her zaman vatandaşı oluyor. Yani burada da hep vatandaş zor durumda kalıyor. Ama şu piyasa şartlarında arkadaşlar, yani benim şahsi fikrim ÖTV düzenlemesi ya da bir indirim, yani ben bekliyorum ama ne kadar, ne zaman olur, ne zaman olmaz onun hakkında fikrim yok. Çünkü artık limitte bir şey kalmadı yani. Yine büyük distribütörlerin CEO'ları yavaş yavaş ÖTV ile ilgili kıpırdanma, matrahla ilgili kıpırdanmaların geldiğini görüyorum. Çok üst limitlerde, alt limitlerdekileri düzenleme gelmesi yavaş yavaş piyasaya sinyaller veriliyor ama bu malum sitelerde arkadaşlar özellikle piyasa elinde bulunan sitelerde kafasına göre herkesin bence fiyat vermemesi lazım ya. Olan vatandaşı oluyor diyerekten yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorumu beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.